Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarında fotoğraf üzerine yazı nasıl yazılır, şekil nasıl çizilir, bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Ee, videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bir beğeni atarsanız memnun olurum. Şimdi galeriyi açıyorum arkadaşlar. Galeriyi açtım ve burada bir tane fotoğraf seçiyorum ben. Mesela şu fotoğrafı seçtim ben ve bunun üzerine ben yazı yazacağım. Nasıl yazacağım arkadaşlar? Fotoğrafı açtığımızda arkadaşlar şu altta e, soldan ikinci tarafta sağa doğru geldiğimizde kalem silgi, yani kare var. Şunu kalbin yanındaki sol tarafındaki kalp işaretinin sol tarafındaki arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada burada filigran var arkadaşlar. Aynı zamanda bunun adına da filigran da diyebiliriz arkadaşlar. Filigrana basıyorum ve buraya yazımı giriyorum. Abone, bir saniye, abone ol. Yazdım. Buradan stilini değiştir, rengini şöyle değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Renk böyle değişiyor. Yazı tipi stilini değiştiremiyoruz. Bilginiz olsun. Ee, başka bir şey yapamıyoruz. Şuradan da şeffaflığını, yani görünürlük, görünmemezlik, böyle arka plan atma gibi. Buradan kalın ortaya. Bu da gölge arkadaşlar. Ve tıkladığımızda şu anda yazımızı buraya arkadaşlar eklemiş oluyoruz. Bir de bir de burada bazı metinler de var hazır. Bunları da yine üzerine ekleme yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela bakın böyle tanıtım gibi. Bakın böyle bir, bunu çevirdik mesela. Boyutunu, yenini, şeklini yine ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela gelelim. Ee, şunu yapalım bakın. Böyle efektli bir şekilde yine yazımızı ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Yazabiliyoruz. Buradan çıkıyorum. Buradan çıkıyorum. Kaydetmiyorum. Burada yine biz karalama yapabiliyoruz. Mesela şunu seçtik ya da bunu seçelim. Bakın. Veya şunu seçelim. Örneğin bir tane yuvarlak çizelim. Böyle bunları çok rahatlıkla yapabiliyoruz arkadaşlar. Xiaomi'nin bu olayı çok güzel gerçekten. Ben kaydetmiyorum. Geri alıyorum hepsini. Şuradan da aşağıki taraftan da yine geri okuyla geri alabiliyoruz. Çarpıya basarsak kaydetmeden çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkartma ekleyebiliyoruz. Bakın. Yine resminizin gözlerinize, yani kendi resminizi koyarsınız arkadaşlar. Çıkartmalar, kelimeler. Yine bunları rahatlıkla arkadaşlar buradan palabıyık <laughs> ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çizgi romanlar.
Yani yok yok. Geri çıkıyorum. Hadi, çok geri çıkmışız. Ee, güzelleştir moduna giriyorum. Abi bu da güzelmiş. Manzara. Oo, bu daha da güzelmiş ya. Muhteşem. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Yani siz araştırarak, inceleyerek daha fazlasını bulabilirsiniz. Bizler de sadece nacizane bir e, küçük bir yöntem, ipucu. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.